Selamlar dostlar. on dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Yağmacılar için toplandık. Şu anda hesabımızın seksen birinci gününde değiliz. yirmi iki dakika sonra seksen birinci gününe gireceğiz. Ve yirmi iki dakika sonra haritada yağmacılar belirecek. Deli gibi yağmacı keseceğiz sabaha kadar, ardından akşama kadar. Yaklaşık yüz kırk yedi K eylem puanımız var. Ne kadarını harcayabiliriz veya hepsini harcarız da yetmez mi? Bunu birlikte göreceğiz. Hemen kıtalarımdan bahsedeyim size. Lohar artı Richard tank olacak. Ekipmanlar Lohar'da. Minamoto Frederick, Cao Pelagius, Belisarius Jeanne d'Arc, Boudica ve Gürcistan Kraliçesi Tamar. Hepsinde yüz yirmi dört K asker bulunuyor. Mevcut olan askerlerimi beş eşit parçaya bölüp beş kıtama dağıttım dostlar. Arkadaşlarımız da toplanmaya başladı. Gece üç olur olmaz deli gibi yağmacı kesmeye başlayacağız birlikte. kırk gün kar yağar, bir gün av olur. yirmi dakika sonra bizim için av vakti başlıyor dostlar. Dostlar biz yağmacılar için toplandık. Saat üçü geçti. Fakat yağmacılar hala çıkmadı haritada ne yazık ki. Haçlı Sefer'in arifesi aktif. Yani şu anda haritada görünmesi lazım yağmacıların ama Lilith <laughs> yağmacıları haritaya koymayı unuttu galiba. Hala bekliyoruz çıkacak diye. Şöyle bir yandan bakıyorum ama yok, hiç yağmacı yok haritada. Gece üçü üç geçiyor şu anda. Hala bakıyorum ama yok. Dostlar şükür sonunda ilk yağmacılar belirdi. Kesmeye başlıyoruz. Bismillah diyelim bakalım. Epey de kalabalığız. Birkaç gruba bölünme kararı aldık kalabalık olduğumuz için. Bakalım sonuç ne çıkacak. Sevgili dostlar yaklaşık bir saattir yağmacı kesiyoruz. Şu anda bireysel sıralamada onuncu sıradayım. Krallığımızda ikinci sırada. Kıtalarımın genel olarak canlarına bakmanızı istiyorum. Sadece Boudica'nın biraz canı iniyor. Diğerlerinin neredeyse hiç inmiyor. Gruplara bölündük. Şimdi bizim grubumuzdaki diğer arkadaşlarımın canlarına da dikkat etmenizi istiyorum. Benim kıtalarımla diğer kıtaların canlarını bir karşılaştırın dostlar. Hepsi vurduğunda canlarını görebileceksiniz şimdi. Bakın canları neredeyse kırmızıya düşmüş. Sarı olanlar var. Bir kınığın Yasin abinin kıtaları sağlam. Bir de benim şu anda. Hepimiz aynı anda başladık. Benim kıtalarımın canlarının inmemesinin sebebi barışı koruma komutanları olması, seviyelerinin kırk olması, şifa ilahisi yeteneğinin açık olması dostlar. Elbette arkasında da can basan komutanlar mevcut. Bu kadar altını çizmemin sebebi birazdan canı azalan arkadaşlarımız kıtalarını şehrine götürüp tekrar getirmek zorunda kalacak, vakit kaybı yaşayacak. Fakat biz yaşamayacağız. Sevgili dostlar, iki saati geçti. Yağmacı kesmeye devam ediyoruz. Şu anda sekizinci sıradayız bireysel olarak. Krallık olarak hala ikinci sıradayız. Bu şekilde gruplara ayrıldık. Bu şekilde yaklaşık üç grup daha olması lazım haritanın farklı bölgelerinde. Kesmeye devam ediyoruz. yirmi beş tane de krallık tedarik sandığı birikti. Dostlar seksen birinci Gündeyiz şu anda. Yağmacının ilk gününde yağmacı kesmeye devam ediyoruz. Şu anda kırk ikinci sıradayız. Krallığımızda hala ikinci sırada. Elimizden geleni yapıyoruz. yüz yedi tane krallık tedarik sandığı birikmiş. Bakalım bu etkinliğin sonunda sandıklardan ne droplar alacağız. Hesabımızın seksen ikinci gününden selamlar dostlar. Krallığımızın seksen birinci günü itibariyle, yani dün yağmacı aşamasına girdik. Dün canlı yayında epey yağmacı kestik. Şu anda bireysel sıralamada altmış birinci sıradayız. Krallık sıralaması da bu şekilde ikinci sıradayız dostlar. Yine bugün de, yani yağmacının ikinci gününde de canlı yayın açacağım birazdan. O yüzden kaydı erken almak istedim. Az önce yine bu söylediğim aynı konuşmaları yaptım. Hatta gördüğünüz gibi Excel tablosunu da doldurdum. Fakat bir baktım ki kayıt almayı unutmuşum. O yüzden şu anda söylediklerimi tekrar söylüyorum. Size kısaca bir özet geçeyim. Eylem puanımız yüz kırk altı günden altmış yedi K'ya düştü. Yaklaşık yetmiş K kadar bir eylem puanı harcadık. Genel hız ve eğitim hızlandırmalarımız kestiğimiz yağmacılardan geldi direkt olarak. Yağmacı sandıklarını henüz açmadım. iki yüz yedi tane oldu. Bugün de keseceğim. Yarın toplu açacağım onu. Cevher harcama etkinliğini de geride bıraktık bildiğiniz gibi. V I P puanımız da o yüzden bu kadar yükseldi. Cevherimiz de o yüzden bu kadar azaldı dostlar. Yine efsanevi komutan heykeli cevher harcama etkinliğinden geldi. T dört süvari sayımız da aynı. Bildiğiniz gibi rezervimiz basılı. altı günü var bitmesine. Fakat yarın hızlandırıp bitireceğiz onu da asker eğitimi aşamasında. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. K V K aşamasına giriyoruz dostlar. Henüz yükseltmelerimi yapmadım. Yapacağım yükseltmeler var. Askeri teknolojimiz şu anda çok iyi değil. Üzengi beş, levha zırh da beşe basılıyor. Saldırı, savunma ve sağlık yedi altı altı seviyesinde. Bunların hepsinin bir elden geçmesi lazım. Çoğunlukla askeri teknolojiye yöneleceğim. Birkaç gün içerisinde hızlandırma harcamaya başlayacağım. Veya K V K'nın genelini de yayabilirim. Çünkü bizim savaşa başlamamız kralın topraklarını bulacak büyük ihtimalle. Yine duruma göre hareket edeceğiz. K V K içerisinde de sık sık canlı yayın açmayı düşünüyorum. Eğer vaktiniz olursa gelirseniz, muhabbet edersek beni çok mutlu edersiniz dostlar. Dostlar, hesabımızın seksen üçüncü günündeyiz şu anda. Pre K V K aşamasına başladık. İlk iki gün yağmacı etkinliği geride kaldı. Şu anda asker eğitimi kısmındayız. Sadece yağmacı aşamasında yüz yirmi K eylem puanı harcadık ve iki milyonun üzerinde puan yaptık. Henüz askerlerimi eğitmedim. Yarın eğiteceğim. Krallık sıralamasında ikinci durumdayız şu anda. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. K V K'ya sayılı gün kaldı artık. Birkaç gün sonra K V K haritasına geçmiş olacağız. Tüm krallık çok heyecanlıyız. seksen gündür bugünü bekliyoruz. Artık hepimizin avucunun içi kaşınıyor. İç savaş dahi yaşamamış bir krallıktayız çünkü. Gerçekten savaşa aç durumdayız.
K V K'yı kazanmak ve K V K'da deli gibi eğlenmek istiyoruz arkadaşlarımızla. Umarım her şey gönlümüzce olur. İstediğimiz gibi bir K V K geçiririz. Hazırlık olarak neler yaptık kısaca onlardan bahsedeyim size. Şu anda askeri teknolojimiz bu durumda. Üzengi beş, levha zırh beş, saldırı savunma sağlık yedi altı altı seviyesinde. Teknolojimiz epey geride. Diğer T dörtlerim açık değil. Müşterek birlik ve ordugaha K V K bir içerisinde gidebileceğimi sanmıyorum. Yağmacıların ardından epey bir hızlandırma birikti. Genel hızlandırmamız, eğitim hızlandırmamız güzel seviyelere ulaştı bence. Üzerimizde çok fazla kaynak yok. Fakat bildiğiniz gibi bolca farm hesabımız mevcut. Orada kaynaklar var. Oradan kendime aktaracağım tabii ki savaş öncesinde. Minamoto'muz beş beş dört iki seviyesinde. Son bir paketi kaldı yüz dolarlık. Onu da aldıktan sonra Minamoto'muz fullenmiş olacak. Bir günlük istatistiklerimize bakalım. Onun üzerinden konuşalım. Daha doğru olur galiba. Hesabımızın seksen üçüncü gününde gücümüz on iki nokta dört M, V I P puanımız beş yüz otuz dokuz K, cevherimiz yüz on dört K, genel hızlandırmamız iki yüz otuz iki gün, eğitim hızlandırmamız seksen gün, eylem puanımız dört yüz elli dokuz, yirmi dört ve üç. yirmi sekiz K bir eylem puanımız kaldı. Efsanevi komutan heykelimiz beş yüz iki adet. T dört süvarimiz hala üç yüz yetmiş bir K. Şimdi gücümüz gıdım gıdım artıyor zaten. Onunla da hiçbir işimiz yok. Şöyle işimiz var. Gücümüzü olabildiğince düşük tutmaya çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Atom karınca bir hesap kastığımız için. V I P puanımız beş yüz otuz dokuz K'ya ulaştı. Gayet güzel. Birkaç gün önce bildiğiniz gibi bir cevher harcama etkinliği geldi. Oradan V I P puanları aldık. Cevherimiz seksen altı K'ya kadar düşmüştü. Fakat yağmacı etkinliğinin ardından tekrar yüz on dört K'ya kadar çıktı. Bu gayet iyi. Aynı şekilde hızlandırmalarımız gıdım gıdım artarken yağmacı etkinliğinin ardından iki yüz otuz iki güne çıktı. Eğitim hızımız da elli yedi gün seviyesinden seksen gün seviyesine çıktı. Eylem puanımız yüz kırk altı K'dan yirmi sekiz K'ya düştü dostlar. Efsanevi komutan heykelimiz daha dün dört yüz yirmi iken bugün beş yüz iki. Bunun sebebini anlatayım size. Sağ olsun bir arkadaşımız on tane beş dolarlık akım akbuzu desteğinde bulundu bize. sekiz tanesini kullandık. seksen tane efsanevi komutan heykeli oradan geldi. Bütün efsanevi komutanları açtık ve pop-up'larını aldık. Şu anda alabileceğimiz çark geldiğinde Y S G, bir de yeni gelen toplama komutanı Casimir var. Şu anda hesabımızın tek eksiği Minamoto durumunda. Ekipmanlarımız şu anda Lohar'ın üzerinde gördüğünüz gibi. Aziz'in kalbi basılacak sadece. Ayakkabıyı henüz bulamadık, çıkartamadık. Fakat önümüzdeki yumurta etkinliğinde göğüslük ve ayakkabı geleceğini düşünüyoruz. Ayakkabıyı da oradan tamamlamaya çalışacağım. Çıkartabilirsem göğüslüğü de çıkartacağım. Fakat önceliğim ayakkabı olacak. Önümüzde heyecanlı ve güzel günler var. Neler yapacağımızı çok merak ediyorum. K V K birde üç yüz milyon kill puanı kasmak istiyorum. Yani hedefim bu. Olabilir de olmayabilir de. K V K'nın genel durumuna, savaşların ne kadar süreceğine göre birçok etken bunu değiştirebilir çünkü. Eğer her şey istediğimiz gibi giderse üç yüz milyonun üzerinde kill puanı kasmak istiyorum. Hedefim bu. iki yüz elli de olsa problem değil, iki yüz de olsa problem değil. Fakat bizim hedefimiz üç yüz milyon. Hesabımızın seksen üçüncü gününde genel istatistiklerimiz bu şekilde dostlar. Hesabımızın seksen dördüncü gününden selamlar dostlar. Pre K V K'nın dördüncü gününde asker eğitimi aşamasının da ikinci günündeyiz şu anda. Henüz asker basmaya başlamadık. Şu anda Karakale etkinliği var. Onu yapmaktayız. Dük ünvanı için sıraya girdim. Onun gelmesini bekliyorum. Beklerken de farm hesaplarıma girip krallık buff'ımız etkinken dük ünvanı olmadan T üç asker basacağız. Farm hesaplarımızı bitirdikten sonra da ana hesabımızla asker basmaya devam edeceğiz dostlar. İlk farm hesabımızda otuz dokuz gün genel hızlandırma, on altı günde eğitim hızımız var. Genel hızlandırmaları da kullanacağım farm hesaplarında. Dostlar ilk farm hesabımızda iki yüz doksan sekiz K puan yaptık. Diğerlerini de sırayla dönüp devam edeceğim. Bunu yapmamızın sebebi pre K V K aşamasında krallığımıza katkımızın olması. Dostlar birazdan dük buff'ımız gelecek. Hatta geldi, hemen basmaya başlıyorum. Kıtar ve rezervi basmıştık bildiğiniz gibi, onu bitireceğiz. Ardından rezervsiz basabildiğimiz kadar basacağız. Dük sırası çok uzun sürdüğü için dük olmadan da basacağım dostlar. Dostlar eğitim hızlandırmalarımızı bitirdik. bir dakikalık dört yüz kırk yedi tane hızlandırmamız kaldı sadece. O da dursun, lazım olur. Şimdi bu durumdayken bir günlük istatistiklerimize bakmak istiyorum. seksen dördüncü günde gücümüz on üç nokta iki M, V I P puanımız beş yüz kırk üç K, cevherimiz yüz on altı K, genel hızlandırmamız iki yüz otuz yedi gün, eğitim hızlandırmamız sadece yedi saat kaldı, sıfır yazıyorum. Eylem puanımız dört yüz doksan altı, kırk beş ve beş. otuz dört K eylem puanımız mevcut. Efsanevi komutan heykelimiz beş yüz dört adet ve T dört süvarimiz beş yüz otuz bir K'ya ulaştı dostlar. Hesabımızın seksen dördüncü günde genel istatistiklerimiz bu şekilde. İkinci aşamanın sonunda üç buçuk milyon puan yapmış olduk. Şu anda bireysel aşamada otuz altıncı sıradayız. Krallık sıralaması da bu şekilde. İkinci sıradayız dostlar. Hesabımızın seksen beşinci gününden selamlar dostlar. Pre K V K'nın beşinci gününde yağmacı ordugahı yok et aşamasındayız. Yağmacı kamplarını kesmeye devam ediyoruz. Bireysel sıralamamız kırk iki. Krallık sıralamamızda ikinci sıradayız hala. seksen krallığı bizi kovalamaya devam ediyor. Ve az önce harika bir şey oldu dostlar. Sizinle bunu paylaşmak için kayda girdim. Bir arkadaşımız sağ olsun yüz dolarlık akı makbuzu hediye etti. Minamoto'nun son paketini de alıp fulluyoruz artık. Sevgili balinamız, krakenimiz beyaz Buradan çok çok teşekkür ederim kendisine. Allah'ım çok mutluyum. Hesabın hiçbir eksiği kalmıyor neredeyse. Ya bir de bu Minamoto'yu, daha doğrusu bu hesabı resmen imece usulü kasıyoruz gibi bir şey oldu. Hem Beyazıt'a hem de daha öncesinde destek olan bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız dostlar. Minamoto'muzun son paketi yüz dolar değerinde. Akı makbuzuyla takas edip onu da fullüyoruz sonunda. Şöyle heykellerimizi basmaya başlayalım. Ve Minamoto'nun uzmanlığı da sonunda açılıyor dostlar. Artık full Minamoto'muz var. Y S G'yi de fullleyebileceğiz çarktan. K V K'da kodumu oturtmamız lazım artık. Ve tekrar yağmacı kesmeye devam ediyoruz dostlar. Her şey harika gidiyor. Bu hesapla YouTube'la seksen beş gündür sizinleyim. Çok uzun süredir hayal edip de yapamadığım birçok şeyi bu seksen beş günde yaptım ve yapmaya devam edeceğim inşallah. Şu an ne kadar mutlu olduğumu, ne kadar keyif aldığımı size anlatamam dostlar. Umarım hepiniz üç bin sekiz yüz yetmiş yedi kadar güzel krallıklarda oynarsınız. Sevgili dostlar, yeterli malzemeye ulaştık. Birkaç tane daha ekipman işlemek istiyorum sizinle birlikte. Öncelikle Aziz'in kalbini işleyelim. Hızlı işle diyoruz. Bakalım, kritik gelmedi. Sağlık olsun. Bir de İset'in tahammülü işliyoruz dostlar. Bakalım bu kritik gelecek mi? Sonunda tekte kritik gelen bir itemimiz oldu. Eldiven oldu. Yine de olsun. Ve dostlar, ekipmanımızın son hali bu şekilde. Bir tek ayakkabımız kaldı şu anda. Ve seksen beşinci günün istatistiklerine birlikte bakalım dostlar. Artık tek tek hepsini göstermeyeceğim size. Bu şekilde çok vakit alıyor. Ben Excel tablosuna yazacağım. Son halini göstereceğim size. Herhalde inanmayan çıkmayacaktır. Neyse onu not alıyorum. Buradaki amacımız hesabın gelişimini takip etmek. Sizi kandırmak değil sonuçta. Dostlar, hesabımızın seksen beşinci gününde gücümüz on üç buçuk M, V I P puanımız beş yüz kırk sekiz K, cevherimiz yüz yirmi dokuz K, genel hızımız iki yüz kırk dört gün, eğitim hızımız bir gün, eylem puanımız otuz altı K, efsanevi komutan heykelimiz beş yüz yirmi bir adet ve T dört süvarimiz beş yüz otuz iki K. Bugün Minamoto'yu fullledik sonunda, onu da buraya not aldım dostlar. seksen beşinci günde genel istatistiklerimiz bu şekilde. Hesabımızın seksen altıncı gününden selamlar dostlar. Pre K V K aşamamız sona erdi. Bireysel sıralamada elli altıncı ve ne yazık ki krallık sıralamasında üçüncü olduk dostlar. İkinciliği seksen krallığına kaptırdık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ve bugün tarih avı etkinliğimiz geldi. Bunu oynayacağız. Arkeolojik kazıya baktığımızda kaynak toplamadan, barbarlarla savaştan ve barbar kalesinden alabileceğimiz bütün ücretsiz çekişlerimizi aldık. yirmi sekiz tane. Bir tane buradan ücretsizimizi aldık. yirmi dört bin cevhere de buradan yüz yirmi tane çekiç alacağız dostlar. Alabileceğimiz tüm çekiçleri aldık. yüz kırk dokuza ulaştık. Büyük ihtimalle bir tane daha günlük, e, ücretsiz verecek yarın. yüz elli çekicimiz olacak toplam.
Şimdi tarih avını oynamayı bilmeyenler için kısaca bir özet geçiyorum. Burada seçebileceğiniz ekipmanlar bulunuyor. Hangi ödülü istiyorsanız bunları seçebiliyorsunuz. Ekipman malzemesi tercih sandığı ve hızlandırma seçeneğiniz de bulunuyor. Ben Aziz'in kalbini seçeceğim. Buradan ilerleyeceğim. Esrarlı hazine kat ödülleri de beş ve beşin katlarında buradan seçtiğiniz ekipmanları yine alabiliyorsunuz. Buradan da Cehennem Çölü botunu seçeceğim. Öncelikle Aziz'in kalbini seçerek başlayacağız dostlar. Şöyle kaz diyelim. Otomatik oynamayacağım. Hepsini elimle seçeceğim. Bakalım sonuç ne olacak. İlk katta sekiz boşluk kala bulduk. Devam ediyoruz. İkinci katta beş boşluk varken bulduk. Sanki biraz kötü gidiyoruz. Üçüncü katta üç boşluk kala bulduk. Bok gibi gidiyoruz resmen. Acaba otomatik mi oynatsaydık? Şöyle bir nokta atışı bulduğumuz... Aa, iyi, bu güzel oldu. İki tane açtık. İkinci, ikinci de bulduk dostlar. Bu gayet iyi. Ve beşinci kata geldik. Şimdi buraya cehennem çölü botu istiyoruz dostlar. Seç dedim. Bunu da hızlı bulsak çok güzel olur ya. Oo, çok güzel. Üçüncü de bulduk. Abi yumurtadaki şansımız devam ediyor sanki. Bence gayet iyi. yüz kırk dokuz çekiçten seksen iki çıkarsa kaç kalır? altmış yedi çekiçle beşinci kata gelebildik dostlar. Ve geriye seksen iki çekicimiz kaldı. Şimdi bu seksen iki çekicin tamamını oynayıp onuncu katı bitirebiliriz de bitiremeyebiliriz de. Böyle bir durumda ben biraz daha garanticiyim dostlar. Bu sebepten dolayı kalan çekiçlerimi harcamayacağım. Bir sonraki çekiç etkinliğine bekleteceğim. Çünkü burada onuncu kata gelip de çekiçlerimiz yetmezse muazzam zarar etmiş oluyoruz. Bu oyun biraz da şans işi olduğu için hiç şansa bırakasım yok. Bildiğiniz gibi bu çekiçler bir sonraki etkinliğe devrediyor. Bir sonraki etkinlikte de yine yüz elli çekiç alsak bu sefer onuncu aşamaya ulaşıp da o taslak kısmını almamız garanti olacak. Bu sebepten dolayı burada bırakıyoruz dostlar. seksen iki çekiç karımız var. sekiz tane de cehennem çölü botu taslak kısmımız oldu. iki hafta sonra yumurta etkinliği gelecek. Orada da ilk ayakkabıyı oynayacağım. Oradan rahatlıkla tamamlarız. Ayakkabı otuza ulaştıktan sonra da göğüslüğü alırım. Büyük ihtimalle. Çıkan taslak kısımlarıyla Aziz'in kalbini de yenileyebiliyoruz dostlar. Buna da bir yenile atacağım. Belki şansımız yaver gider, direkt tak diye yüzde yüz atar. Aziz'in kalbini de kritiklemiş oluruz. Bismillah. yetmiş beş gayet iyi dostlar. Bir sonraki taslak kısmında Aziz'in kalbi kritiklenmiş olacak. Şöyle ekipmanlarımızın genel durumuna bakarsak bir tek botumuz eksik. Bir de buraya sessiz sınav yapacağız. Sessiz sınav için hala malzemelerimiz eksik. Onu da yakın zamanda tamamlayacağız dostlar. Bir ayakkabı ve bir sessiz sınav sonra ortalama seviye bir ekipmanımız olmuş olacak. Dostlar hesabımızın seksen altıncı gününde gücümüz on üç buçuk M, V I P puanımız beş yüz elli K, cevherimiz yüz altı K, genel hızlandırmamız iki yüz kırk dokuz gün, eğitim hızımız iki gün, eylem puanımız otuz yedi K, efsanevi komutan heykelimiz beş yüz yirmi üç adet ve T dört süvarimiz beş yüz otuz üç K. seksen altıncı günde genel istatistiklerimiz bu şekilde dostlar.
Bir de krallığın genel durumunu göstereyim size. Birlik sıralamamız bu şekilde. iki nokta bir, bir nokta üç ve bir nokta bir B gücünde birliklerimiz. Bireysel güçte sıralamamız bu şekilde. üç tane T beş oyuncumuz var. dördüncü, beşinci, altıncı da K V K savaşlarından önce gelecek dostlar. Biz de yüz yirmi altıncı sıradayız. Pre K V K aşamasını üçüncü olarak tamamladık krallık olarak ve K V K haritasına girmeyi bekliyoruz dostlar. seksen, yetmiş yedi ve yetmiş sekiz krallıkları yetmiş dokuza karşı savaşacak. üç versus bir olacak bu K V K dostlar. Bakalım sonucu ne olacak? Bir ihanet olacak mı? Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Güzel güzel K V K'mızı oynar ve eğleniriz. Dostlar hesabımızın seksen yedinci günündeyiz. Bugün itibariyle K V K haritasına giriş yapmış bulunuyoruz. Artık yeni topraklardayız. Birazdan Haçlı kampını alacağız. Oraya rally açıyor bir arkadaşımız. Beyazıt rally'yi açar açmaz doldu. İçine asker dahi sokamadım. Yapabilirsek reinforce yapacağız. Haçlı kampının içinde iki milyon T beş süvari bulunuyor. Bolca reinforce yapmamız gerekecek. İki kıta asker getirdim buraya. Dostlar Haçlı kampının şöyle bir özelliği var. Bu komutanın önderlik ettiği kıtaların saldırı seviyeleri savaşta kaldığı her üç yüz saniye için yüzde on bin artar. Yani ilk beş dakikada aldınız aldınız. Eğer alamazsanız beş dakika sonra muazzam bir hasar artışına sahip oluyor ve almanız çok zor oluyor. Ve rallimiz geldi dostlar. Şu an için gayet iyi gidiyor. Galiba reinforce'a bile gerek kalmadan alabileceğiz. Sokabilirsek içeriye kıta sokmaya çalışacağım. Kıtamız girdi içeri, desteğimizi attık. Gayet güzel. Haçlı kampını ele geçirdik şu anda dostlar. Ve toplama hızı yüzde yirmi beş veriyor. Artık daha hızlı cevher toplayabileceğiz. on numara beş yıldız. İlk işgal ödülü de birlik onur puanı, krallık onur puanı alıyoruz. Cevher, bölgeye ışınlanma ve hızlandırma aldık dostlar. Dostlar bütün bufflarımızı aldık. Araştırma krallık buff'ımız da etkin. Hızlıca askeri teknolojimizde ilerlemek istiyoruz. Şöyle bitkisel tedavi basalım. on üç gün on beş saat. Krallık gücü araştırması yüzde on etkin. yüzde on beş araştırma ürünümüzü bulduk. beş dakika sonra da Osiris'imiz başlayacak. Hazırlıklarımızı yapalım. Kale görünümümüzü değiştirdik. Ekipmanlarımız Minamato'da. Bugüne kadar Osiris kaybetmedik. İnşallah bunu da kaybetmeyip kazanırız kolayca. Osiris'e girmeden önce hastanemizi iyileştirdik. Dışarıdaki tüm kıtalarımızı da içeri çektik. Hazırlıklarımız tamam. Ekipmanlarımız da Minamato'da takılı. iki dakika sonra da Osiris'e başlayacağız.
Kim var sesli de? E, kimse konuşmuyor herhalde.
Ben varım.
Geliyor mu ses? Alo.
Geliyor.
Geliyor.
Ato sen sinirlisin diye korkuyoruz konuşmaya.
Hı.
<laughs> Nazar değmesin, daha bugüne kadar Osiris kaybetmedik ya.
Hı, bir tane kaybettik ya. Hiç katılmadığımız.
He, onu sayarsak doğru. <laughs> O da ilk Osiris.
Enes ikinciye mi kupa biriktirdi?
Abi izlesinler, boş verin.
Y S G'yi de fullleyebiliyor mu?
Enes ikisini de fullüyor, evet.
Oy maşallah. Ne zamandır V I P on dörttür herhalde.
Galü beladan beri.
Minecraft sunucusu açtığından beri. <laughs>
<laughs> Dostlar Osiris'imiz bitti. Nago parçaladı geçti yine. Osiris'imizi kazandık. seksen bire ikilik bir skorla kazandık. Bugüne kadar kaybettiğimiz Osiris yok. Nazar değmesin. İnşallah böyle devam eder. iki bin cevher, on altın kafa, X P kitabı, eğitim hızlandırması ve bufflarımızı aldık. üç takımımız da kazandı. Genel hediyelerimizi de aldık. Bilim insanı için tekrar başvurdum. Birkaç dakika sonra gelecek. Yine bir araştırma daha basacağız. Zanaatkar işlemesi etkinliğimiz geldi. Buradan simgesel taşını almaya çalışıyoruz. Bunun için de bir on tane barbar kalesi kesmemiz gerekiyor. Mutlu Yüzlü diye bir etkinliğimiz var dostlar. Buradan seçtiğiniz komutanı yedinci günde ve yirmi sekizinci günde yirmi tane kafa alabiliyoruz. Bu etkinlikten de bizde olmayan bir komutanı seçtik. Casimir'i. on altın kafa paketini alabilmek için bunu da aldık. on altın kafa da buradan geldi. beş yüz elli efsanevi komutan heykelimiz oldu. Bir de günlük istatistiklerimize bakalım dostlar. Şu an seksen yedinci gündeyiz. seksen yedinci günde genel istatistiklerimiz bu şekilde dostlar. Dostlar rün gelmesini bekliyorum. Tekrar bir araştırma yapacağım. Bufflarımız aktif ve rünümüz geldi. elli üç günle bitkisel tedaviyi dokuza bastık dostlar. Yardımlar geldikten sonra kırk iki güne düştü. Kaynağımız ve hızlandırmamız var hala. Araştırma hızlandırması bitti. Genel hızlandırmalardan kullanmaya başladık. Dostlar zanaatkar işlemesi görevini tamamladık. Bugün alabileceğimiz bütün bu çekiç mi oluyor? Aynen çekiçmiş. Bütün çekiçlerimizi aldık. Bir tane de simgesel kristal aldık. Bir simgesel taş ve yirmi milyon altına simgeseli birinci seviyeye getirmiş olacağız dostlar. İlkinde taslak veya malzeme istemiyor. Sadece taş ve altın istiyor. İkinci ve sonraki seviyelerde hem taş hem altın hem taslak hem de malzeme isteyecek bizden. Çöz diyoruz. Şafak gülümüz simgesel bir seviyeye ulaşmış oldu bu şekilde. Şöyle parıl parıl parlamaya başladı dostlar şafak gülümüz. Darısı diğer yapacağımız ekipmanların başına. Hesabımızın seksen sekizinci gününden selamlar dostlar. K V K haritasında bayrak atmaya devam ediyoruz. Bir yandan onur puanı kasmaya çalışıyorum. Şu anda üç bin dört yüz onur puanına sahibim. Biraz düşük.
Fakat bugün günlerden pazar. Salı günü büyük ihtimalle Y S G çarkı geliyor sonunda. Y S G çarkını full çevireceğiz ve artık komutanlarımız tamamlanmış olacak. An itibariyle ekipmanlarımız bu şekilde. Bir ayakkabı, bir de aksesuarımız eksik. Onları da en kısa sürede tamamlamaya çalışacağız. Minamoto'nun arkasına da full Y S G ile K V K'da güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Ek olarak Y S G'yi erken fullleyebilirsem eğer, zincir barbar keserek onur puanında da güzel puanlar yapacağızdır mutlaka. Hesabımızın gidişatı, gelişimi ve krallığımızın durumu gayet iyi. Bakalım kralın topraklarında neler olacak, sabırsızlıkla bekliyorum. seksen sekizinci günün istatistiklerine göz atacak olursak, gücümüz on dört nokta iki M, V I P puanımız beş yüz elli dört K, cevherimiz yüz yirmi dört K, genel hızımız iki yüz elli üç gün, eğitim hızımız altı gün, eylem puanımız otuz yedi K ve efsanevi komutan heykelimiz beş yüz elli iki adet. Ha bir de T dört süvarimiz beş yüz otuz beş K. seksen sekizinci günde genel istatistiklerimiz bu şekilde dostlar. Cevher konusunda harika iş çıkardığımı düşünüyorum. V I P on üç olduk. Minamato'yu fullledik. Umarım birkaç gün sonra buraya Y S G'yi fullledik diye de not alabiliriz. Her şey harika gidiyor. Şu anda cevher toplama hızımız yüzde yüz seksen sekiz bonusu var. O yüzden çok hızlı cevher toplayabiliyoruz. Kraliçeden yüzde on beş, Azize'den yüzde on, kürek basıp yüzde elli oradan alıyoruz. Temamızdan yüzde beş geliyor. Teknolojimizden yüzde otuz beş, V I P'den yüzde yirmi, kutsal yerlerden yüzde otuz beş ve krallık teknolojisinden yüzde on sekiz geliyor şu anda. Ve de K V K haritasında olduğumuz için cevher yatakları onluk yirmilik değil otuzluk olarak çıkıyor. Kıtalarımız daha az yürüyor, çok daha fazla cevher toplayabiliyoruz. Sevgili dostlar, on dördüncü bölümünde burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.